Yürü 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 kaldığın yerden, bayrağı eline aldığın yerden. Yürü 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 kaldığın yerden, bayrağı eline aldığın yerden.
Değerli şube başkanlarım, kıymetli üst kurul delegelerimiz, sevdamız ve davamız olan Büro Memur-Sen'i layık olduğu yere taşımak için Genel Merkez Yönetim Kurulu adaylarımızla birlikte yedinci Olağan Genel Kurul'da oylarınıza talibiz. Sizleri ikinci şahlanış dönemi olarak adlandırdığımız bu süreçte yeni hedefler, yeni ufuklar, yeni zirvelere doğru hep birlikte yürümeye davet ediyorum. Zirveden yeni zirvelere yolculuğumuzda teşkilat işleyişimize dair yapmamız gereken, yaptığımızda önümüzdeki engelleri ve sorunları bir bir kaldıracak vaatlerimiz var. Şube başkanlarımızın sendikal faaliyetlere odaklanması ve üyelerimizin problemini daha hızlı, daha kolay çözmesi için profesyonel şube başkanı unvanı ile şube başkanlarımızın tek sorumluluğu sendikacılık olacak. Şube yöneticilerimizin ve üyelerimizin tüm ihtiyaçlarını karşılayacak, mülkiyet hakları sendikamıza ait olan hizmet ofislerini bir bir satın alacağız. Şube yöneticilerimizin sendikal faaliyetlerde kullandıkları hizmet araçları yenilenecek, aracı olmayanlara araç satın alınacak. seksen beş bini aşan üye sayımızı iki bin yirmi iki Mayıs ayına kadar yüz bin, orta vadede yüz elli bin, uzun vadede iki yüz binin üzerine çıkararak kamu görevlilerini toplu sözleşme masasında daha güçlü bir şekilde temsil edeceğiz. Sendikamız bünyesinde genel koordinatörlük birimini kurup yöneticilerimiz sendikacılık yaparken karşılaştıkları sorunlara hızlı çözümler üretip çözülmemiş sorun bırakmayacağız. Biz yeni bir anlayışla tüm sorunların çözüm noktası olmaya hazırız. Gelin canlar, bir olalım, diri olalım, hep birlikte olalım. Birlik ve beraberlik içerisinde Büro Memur Sen'imizi daha ilerilere taşıyalım.